Yeni çıkan Jujutsu Kaisen filmine gittik arkadaşlar ve size düşüncelerimizi aktarmak istiyoruz. Bugün yanımda tekrardan Tuğra var. Tuğra abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Tuğra abi filme gittik ama ben maalesef ki 50 dakika boyunca sadece Shibuya'nın özetini izledim. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani ben o kadar fazla anime izleyen bir insan değilim yani. Anime profesörü de değilim. Böyle anime film olmaz. İnsanları meraklandırıyorsun. Sadece 1,5 bölüm izletiyorsun 3. sezondan.
Ki bölüm izletiyor. Bak bizi şey yapma. <laughs> Cahil yapma.
1,5.
2 2.
1,5.
2 oğlum 2.
Bana ne abi 1,5. Yarım saat oğlum.
Nasıl? Yarım saatlik 40 dakika. 50 dakika şey.
Yarım saat nasıl?
Film 1,5 saat. 50 dakikası özet. 40 dakikası
Ha arkadaşlar de film 1,5 saat ama biz 2'de girdik. Kaçta çıktık Berat? 5'te.
<laughs> 5'te. Harbiden niye o kadar uzun sürdü?
Neden öyle oldu? Çünkü bir reklam sokmuşlar. Böyle bir şey yok.
Vallahi arkadaşlar sadece vallahi yarım saat falan reklam izlemiş de olabiliriz ha. Bir de filmin bitiş ekranındayız. Dedik ki lan kesin sonunda bir şey vardır, aynı Rezar filmde de olduğu gibi. Lan bekledik bekledik bekledik.
Evet.
Bir baktım ışıklar falan açıldı. Lan dedim ne oluyor? Dedim Tuğra abi boşluk var dedim.
Bir anda sis perde kapandı.
Ben ona bakıyorum o bana bakıyor. <laughs> Birbirimize malak gibi baktık arkadaşlar. Ne hissettin Tuğra abi? Ya bir şey bekliyorduk ama hiçbir şey göremedin. Yani o an ne dedin? Ne geçti içinden?
Paramı geri verin.
Paramı geri verin. 100 lira çok verdi ya aslan abi. 100 kaç para verdi? 225 lira. Çok para abi. Hatta 235 lira. Unutmamak lazım. Peki Tuğra abi madem bu kadar film istediğimiz gibi olmadı. Aslında buna film demek de pek şey olmaz yani. Pek hak etmiyor bence. Ama bu şey olur.
Bizim izlediğimiz Jujutsu Kaisen Execution değil mi?
Hı hı. Evet son çıkan işte. Itadori ile Yuta olan.
Kaç para harcanmış olacağını acaba?
Yok oğlum ne, o film değil bak daha kaç kere söyleyeceğim. Sadece 3. sezonun 2 bölümünü gösterdiler o kadar.
Allah çarpsın official trailer yapsalar daha iyiydi.
Doğrudur. Ona pek bir şey diyemem. Peki Tur abi.
Yani şey oldu bak. Biz YouTube'dan izleyebildiğimiz bir trailer'ı izlemek için 200 lira verdik.
200 değil 235 bak unutma. 5 TL'miz yok diye almıyorlar. <laughs> Lan <clears throat> yani internet gitti neyse. Şimdi Tur abi.
Oğlum Crunchy bir şey diyeceğim.
Heh.
Crunchyroll'un YouTube'da paylaştığı sezon 3 trailer'da Jujutsu Kaisen'e bizim izlediğimiz sahnelerin hepsi var. <laughs>
Evet. Peki Tur abi bir şey sormak istiyorum. Bu kadar filme şey yaptık biraz sövdük mövdük ama filmin animasyon kalitesi nasıldı?
Chainsaw Man'den güzeldi. Bana laf yok hocam.
Bayağı güzeldi oğlum animasyon. Oğlum ben izlerken CGI göremedim. Bir tek o sonda diş ekranı vardı ya. Orada sadece yazıyordu ve onu sen bana söyledin. Ben normalde hiç anlayamadım bile CGI olduğunu. O kadar kaliteliydi yani.
Itadori dövüşüyordu ya son sahneden bir önceki sahnede.
Ha, bir tane lanetle.
Şeylerle.
Bir tane lanetle ha.
Ha, devle dövüşüyordu. Yer yukarı kalkıyordu. Orada CGI olduğu belli oluyor.
Evet. Ben hiç valla fark edemedim orada CGI olduğunu.
Bir tek orada var ama.
Ben hiç fark edemedim valla. Çok iyiydi oğlum. Yuta ile ilk karşılaşması da çok güzeldi. Noah Zerin var ya o tam bir yavşaktı. O var ya Zenelerin artık başı olan ipne. Megumi'yi öldürmek isteyen. Tam bir ipne.
Hey'in Zeyn'in başı.
Hey'nin başı Hey'nin Hasan abi. <laughs>
PZ Abicim ben ne yapayım? Yüce oyun yapımcısı TZE öyle yapmış oyununda.
Ya o TSB daha iyi hocam. Yani arkadaşlar bu eğer böyle Jujutsu Kaisen çok büyük bir hayran insanız ya da seriyi çok seviyorsanız gidilebilir bir şey. Ama zaten Ocak'ta arkadaşlar ocağın başında falan çıkacak. Ha ben bekleyemem diyorsanız, ha benim param da var diyorsanız gidebilirsiniz. Bu Tur abinin... Sen devam et, sen devam et.
Bir de Gojo'nun tekrar dayak yediğini görmek istiyorsanız gidebilirsiniz. Ben 10'a 200 lira veririm.
Dayak yemiyor. Dayak yemiyor. Yalan söylüyor. Kolpa sıkıyor kolpa. Hocam benim aslan abim. O herkesi döver. <laughs> Ya bir de sözde bu beni götürdü. Yok neymiş efendim bak gideceğiz böyle cosplay yapan falan insanlar var falan böyle şey yapacağız. Lan bir gittik. 10 kişiyiz 10. 10 10. Allah'tan.
Ama bir ilk gösterim 12'deydi. Ona gidecektik ya ama yavşak bir arkadaşım olduğu için
Yalan söylüyor yalan. Yalan söylüyor. Gittiğimiz yerde ön gösterim yoktu. Yalan söylüyor. Ben sordum. Yalan söylüyor.
vardı.
Yalan, ben gidip sordum hocam yokmuş. Ben gittim sordum.
Kime sordun lan? İlk gösterim yazıyordu. Bak aşağı gösteririm.
Ben gittim sordum vallahi kimse gelmemiş öyle dedi oradaki güvenlik abi.
La güvenliğe mi bakacaksın?
Evet.
Ben görmedim. Ben yanında değilim. Ben inanmıyorum. Belki sen şu an atıyorsun.
Belki sen şu an atıyorsun. Ben nereden bileyim? <laughs> Ama bak hakkını yememek lazım. Oraya bak çıkışta tuvalete girdik çıktık. Orada iki tane abi gördüm. Birisi Itadori'nin cosplay'ini yapmış. Biri de Yuta'nın çok güzel yapmışlardı bu arada. Itadori'yle çok beğendim o abiyi. Çok güzel yapmıştı.
Çok kötüydü.
Yalan söylüyor bu arada. Yalan söylüyor. Yuta olan özenmişler bu arada.
Özenmemiş yani.
Itadori özenmiş de Yuta abi normal ceket meket giymiş. Saçları uzun gelmiş işte. <laughs> Plastik değildi o.
Yuta eline plastik kılıç, ceket giymiş.
Plastik değildi o.
O kadar.
Kılıç çok güzeldi bu arada.
Oğlum plastik olmazsa sokamaz onu oraya.
Vallahi bilmiyorum. Ben elinde plastik değildi o kılıç. Bu cidden ağırdı. <laughs> Sen bilmiyorsun.
Tahtadır belki, tahtadan yapılıyor.
Sen tadını bilmiyorsun. Tadını bilmiyorsun sen bu işin ya. Ya hiç hani hayatta çok az anime izlemiş. Anime kültürü yok. Bleach'ten nefret ediyor. Naruto fanı. Animeciyim diyor bir de kendine ya.
Bleach'ten nefret etmiyorum.
Yalan söylüyor. Biz Bleach'e top animesi diyordu arkadaşlar okulda söylediği zaman. Sonra bir izledi Aizen oldu kendisi.
Yok. Ona bak o kardeşim ön yargılı olduğumu kabul ediyorum ama sadece ona karşı, diğerlerine karşı değil. Mesela One Piece, sonra Dragon Ball, sonra neydi lan o?
Oo.
Diğeri neydi? O şerefsizin beni götürüp para verdiğim film.
Şey insan mı?
Seni çağırmamıştık.
Ha, Demon Slayer, Demon Slayer.
Yok. Heh. O da çöp anime kitlesinde.
<laughs> My Hero Academy. <laughs> O da. <laughs>
O daha da çöp oğlum.
Bak ne diyor bak bak.
En iyi top 1 listede şey var. Yolsuzluk sonra.
Bak işte adamın <laughs> anime kültürü bundan ibaret. Benim anime kültürüm daha güzel.
Ya aç göster kendi şeyini videoda anime izleme şeyini listene bakalım.
Ben gösteririm hocam, sıkıntı yok.
Hepsi girl'le başlıyor.
Yalan yalan kolpa kolpa.
Hepsi girl'le başlıyor.
Benim profilimde Itachi var.
Ama hiçbirini çıkarmayacaksın.
Itachi var. Tıt tıt tıt. Şey yazıyor bak benim profilim bak. Itachi var. İsmim Last Uchiha. Arkada Uchiha'lar var. En sevdiğim anime Naruto. Bak mükemmel. Aşağılara inmeyin lütfen.
Naruto'yu da TikTok'tan izledi arkadaşlar.
Yalan söylüyor işte vallahi böyle bu kolpa var ya, adam kolpa makinesi yemin ediyorum. Ya arkadaşlar videoyu şöyle sonlandırmak istiyorum.
Yalan değil.
Sus lan. Arkadaşlar videoyu şöyle Konuşamadım. <laughs> Arkadaşlar videoyu şöyle sonlandırmak istiyorum. Bu filme gidilir mi? Aslında film demek tekrardan dediğim gibi yanlış olur. Jujutsu Kaisen hayranlıysanız gidin. Değilseniz gitmeyin. İstanbul'daysanız gidin. Değilseniz gitmeyin <laughs> deyip söylüyorum. Kendinize iyi bakın.
Kapanış için bir söz söyleyebilirim.
Tabii ki de. Buyurun Tuğra Bey.
Onlar gideceğinize gidin ya FNAF'a gidin ya da Sihirbazlar Çetesi'ne gidin. Sihirbazlar Çetesi çok güzel.
Yalan, yalan, yalan. Buraya koymayacağım. Buraya koymayacağım.
Oğlum Sihirbazlar Çetesi güzel film. Sen izlemedin bile hiçbirini.
Tamam, videoyu kapatıyorum Tuğra abi. Son bir sözün var mı?
Yok.